Acaba bu nasıl biri çıkacak?
Arabanı tararım, akıllara zararım. Piç kuruları size diyorum bunu diyorum. He, bu küfürlerim de onlara geçerli. Alayınıza boru, alayınıza lan amına koyayım. Ne istiyorsanız gelin. Olayın gerçeği de budur yavşaklar.
Kadın ruhundan anlıyor mu?
Uyuşturucu bağımlısı. Bir şeyler görüyor kendi çapında işte. Nasıl sevdim evlendiysen, sevmediğin zaman da boşanmasını da bileceksin.
Kitap okuyor mu?
Karınca, bak hak akınca, sakınca.
Acaba spor yapıyor mu?
Her zaman antrenmanlı olacaksın.
Severiz. Umarım eğlence anlayışı çok farklı değil. Psikolojiyle ilgileniyor mu acaba?
Bıçak çok fazla olduğu zaman, kişi oldukları zaman, haksızlık çok fazla, hani o zaman mecbursun. Ama gücün yetiyorsa patlat derim ben. Ağzını yüzünü gözüne daha ne yaptılar anlat.
Anlasın ya beni. Beyninin sol tarafını kullanıyor mu acaba?
Anası sikilmesi gereken çok kişi var. Seviyorum, aşkım benim bu. Biz savaşırız, birlikte ölürüz. Ölürüz, bu benim can kardeşim. Canımızı veririz birbirimiz için. Size ne oluyor ki?
Pardon abi. Pardon abi.
Seviyoruz.
Abi lütfen çek.
Saygıya saygı diyoruz. Ve ben bir şey söylemek istiyorum.
Abi kusura bakma. Fevzi abi.
Mehmet benim harbi kardeşim ve ben onu çok seviyorum. Bak ne yapıyor. 36 ölmez.
Alınma ya.
3, 3.